Babatorik.
Süper Lig'de Akhisar Belediyespor kendi sahasında Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek. Akhisar Belediyespor özellikle deplasmanda gösterdiği başarılar ki yani altı puandan dördünü aldılar. Önce zaten çok güzel bir açılış yaptılar. Deplasmanda Eskişehir'den bir üç puan aldılar. Son olarak da Kayseri deplasmanından bir puanla döndüler. İç saha maçında da galibiyete yaklaştıkları olmuştu sıfır sıfır biten maçta. Büyükşehir Belediye cephesinde ise Büyükşehir Belediye zaten aşağı yukarı hep bildiğimiz bir takım. Ben hani Antalya karşısında yani son uğradıkları mağlubiyeti çok biraz şaşırdım açıkçası. Ben daha çok belediyenin kazanabileceği bir maç olarak görüyordum ama Antalya karşısında belediye e, o galibiyete erişemedi. Bu maç enteresan bir maç olacaktır. Çünkü yani Akhisar Belediye ile ilgili hep şu görüşler var. Hani e, geriye düştüğünde ne olur ya da rakip şu olursa ne olur, bu olursa ne olur ama şaka maka üçüncü haftayı da geride bıraktık ve e, ligin yeni takım olmasına rağmen bence her şeyden önce birlikte oynamanın da verdiği özgüvenle, yani çünkü çok fazla kadroyu bozmadan e, hocanın yani kafasındaki doğru yerlere transferler yaparak e, geçen seneki kadroyla e, iyi bir e, başlangıç yaptılar. E, hala takımın en önemli oyuncuları tecrübeli oyuncuları. Kürşat, Emrah, e, kalede Oğuz, sonra onlara katılan Çağdaş. Yine ikinci ligde mesela iyi tecrübeli oyunculardandır Sertan falan. Yani bunlar hep bildiğimiz böyle e, tecrübeli ve hani kanıksadığımız oyuncular. Öyle sürpriz oyuncular değil. Hani ne yapacaklarını da biliyoruz bu oyuncuların ve bu e, bir takım kimyasıyla birleştiğinde güzel bir sonuç ortaya çıkmış. Büyük, yani iki tane şu an e, şöyle söyleyeyim. Hem kadro olarak hem futbol olarak birbirini böyle e, zorlayacak iki tane takım. Yani e, artık böyle uyum sorunlarını falan aşmış, geride bırakmış. E, geçen seneki istikrarlarındaki iki takım. O yüzden dengeli bir maç bekliyorum. E, burada taraf olarak beraberlik benim öne çıkardığım ta, e, taraf. Alt üst bahsinde de alt tercihini sizlere tavsiye ederim.
Baba Torik.